Rize biliyorsunuz Türkiye'de birçok özelliğiyle ön plana çıkan bir ilimiz. Ee, ama bu coğrafyada binlerce yıldır yaşayan atalarımız, büyüklerimizin yöredeki yiyeceklerini koruyabilme adına, efendim onları yeni mamul yapabilme adına kullandıkları iki tane eserin ortasındayız. Bir tanesi değirmen dediğimiz, gerek mısır ununu e, öğüterek insanlarımıza yıllarca sofrasından eksik olmayan mısır ekmeğinin kaynağı diyelim. Yıllar önce e, buradaki suyu enerjiye dönüştürmüş atalarımız. Rize'de bunlardan üç yüz altmışın üzerinde değişik değişik yerlerde e, su değirmenleri var. Onların bir tanesi. Diğer tarafta da bütün yiyeceklerimizi kiler babında serender veyahut da ya, nayla dediğimiz bu e, yapı içerisinde saklanmış, kurutulmuş yiyeceklerimiz. İşte bu iki eserimizi Rize'yi temsil babında İstanbul'daki Miniatürk e, olarak bilinen, Türkiye'nin ve Osmanlı coğrafyasının değişik yerlerinden getirilen tarihi eser anıtların ve yöresel mimarideki eserlerin sergilendiği alanda biz de bu eserlerimizi bir vesileyle sergilemiş olacağız. Rize Belediyesi olarak bunları Miniatürk'e hediye etmiş olacağız.